Çokgenler. En büyük eşittir 3 olmak üzere en kenarlı kapalı düzlemsel şekillere çokgen denir sevgili gençler. Üçgenler aslında bir çokgendir. Üçgenler konusunu bitirdik. Neden? Çünkü üç kenarlı. Dörtgen, dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen bunların her birisi birer çokgen olarak adlandırılır. Çokgenlerin elemanları sevgili gençler. Çokgen elemanları iç açılar olacak zaten alfa gibi. Dış açısı olacak beta gibi. Burada önemli olan ne? Çokgenler kenar sayılarıyla adlandırılır arkadaşlar. Dört kenarlı ise dörtgen diyeceğiz. Sekiz kenarlı ise sekizgen diyeceğiz. 2. AB, bakın burada AB bir kenar. BC, bunların çokgenin kenarları olarak adlandıracağız. AD, AC gibi bunlar çokgenin köşegen olarak adlandıracağız. MDEA açısı alfadır demiştim. Çokgenin iç açısı MAEF ise gençler çokgenin dış açısıdır. Burada alfa artı beta zaten 180 derece hatırlayın üçgenlerde açı veya doğrusal açılar diye. En kenarlı bir çokgende iç açılar toplamı n eksik çarpı 180 derecedir arkadaşlar. Yani şuraya yazalım. Üçgenin iç açılar toplamı. Bunu artık biliyoruz 180 derece olduğunu ama nereden geldiğini anlatmak için bakın burada kazanımda anlatmışım. N-2 çarpı 180 formülünden ne olacak? 3 eksi 2 daha 3 eksi 2 çarpı 180'den 180 derece olarak bulursunuz. Peki dörtgenin iç açılar toplamı gençler, dörtgenin iç açılar toplamı denildiği zaman yine aynı mantıkta n-2 idi. 4 eksi 2 çarpı 180'den buradan 2 çarpı 180'den 360 derece olarak bulursunuz. Bir de beşgeni yazalım. Bunları zaten biliyoruz ama sorularda bol kullanacağız. Beşgenin iç açılar toplamı 5 eksi 2 çarpı 180'den gençler 540. Bakın her birisinde 180 180 ekleyerek gidiliyor. Onu da görmüş oldunuz mantığını. Bütün çokgenler dış açılar toplamı arkadaşlar 360 derecedir. Bunu zaten üçgenler konusunda da anlatmıştım. En kenarlı bir çokgenin köşegen sayısı n çarpı n eksi 3 bölü 2 formülüyle bulunabilir arkadaşlar. Peki şuraya bir tane uygula yapalım. İç açılarından üçünün ölçüsü 115 derece, 135 derece ve 140 derece olan bir çokgenin diğer iç açıları, gençler ben yazarken sizler de yazmanızı öneririm. Yazarak çalışmak her zaman daha kalıcıdır. Diğer iç açıları 150'şer derece olduğuna göre A kenar sayısını, B köşegen sayısını bulalım. Yan taraftaki boşluğu değerlendireceğim gençler. Bakın bir çiziyorum şimdi şu şekilde. Kaç kenarlı olduğunu bilmediğim için böyle yaklaşık böyle çizmiş oldum. Renkli kalemle yap Nevzat. Yani burası dış açıları bulacağım şimdi dikkat edecek olursanız. Dış açılar bana lazım çünkü. Şurası kaç derece gençler? 65 derece. Burası 45 derece. Burası 40 derece. Bundan sonrakilerin her birisi 30'ar derece olarak gidecekmiş. O zaman diyorum ki ben 65 artı 45 artı 40 artı, yanlış yapmayalım gençler, n eksi 3 çarpı 30 eşittir 360 olacak. Ne demişim bakın burada kazanımda diyorum ki dış açılar toplamı 360 derecedir. 65, 70, 110, 150. 150 artı 30 çarpı n eksi 3 eşittir 360 ise gençler buradan n eşittir 150, 210, 7, 10 çıkıyor artık. Profesyonelsiniz siz. İşlemleri çok uzatmaya gerek yok. N eşittir 10. Demek ki 10 kenarlı. A şıkkını buldunuz. B şıkkında şu sol taraftaki boşlukta değerlendirelim. Ne diyor B şıkkında? Köşegen sayısının formülü n çarpı n eksi 3 bölü 2 idi. Buradan arkadaşlar 10 çarpı 7 bölü 2'den 35 olarak bulursunuz. İç açılar toplamı 180 derece olan bir çokgen kaç kenarlıdır? Arkadaşlar iç açılar toplamının formülünü artık biliyoruz. İç açılar toplamı N eksi 2 çarpı 180 idi. Bu durumda yazalım mavi kalemimizle. N eksi 2 çarpı 180 eşitmiş 180 derece vermişler bize. Bunları yeşil kalemle cırt cırt götürelim. O zaman n eksi 2 eşittir 1 ise n eşittir 3 olarak bulursunuz. Yani 3 kenarlı olur. 12 kenarlı bir düzgün çokgenin bir iç açısı bir dış açısından kaç derece fazladır? Gençler, dış açıların toplamı neydi? Dış açılar toplamı eşittir 360 derece olmak üzere 12 tane kenar varmış ve düzgün çokgenmiş. Demek ki ben 360'ı 12'ye bölersem arkadaşlar ne olacak burada? 30 derece bir dış açısı olur. Peki anlatmıştım tabii, ne demiştim arkadaşlar? Şöyle gidiyor çokgenimiz. Bilmiyoruz kaç kenar olur. Bu şekilde gitsin, hiç önemli değil. Burası 30 derece olarak bulundu. İç açısını bulmamız için de buraya alfa diyelim. Alfa artı 30 eşittir 180 derece ise alfanın da 150 derece olduğunu buluyorsunuz. Yani bir iç açısı, bir iç açısı kaç derece fazladır diyor. Bu durumda arkadaşlar ne yapıyorum? 150 dereceden 30 dereceyi çıkarttığınız zaman 120 derece olarak bulursunuz arkadaşlar. Olduğuna göre bu çokgen kenar sayısı kaçtır? Arkadaşlar hemen çokgenimizi çizelim bir önce. Çünkü kaç kenar olduğunu bilmiyorum. Zaten onu soruyor bana. Bu şekilde gidiyor. Şimdi okuyalım bakalım ne diyor? İç açılarından ikisinin ölçüsü 124 derece ve 132 derece. O zaman dış açılarını bulabiliyorsunuz. Burası 124 derece ise gençler. Buraya ne kalıyor o zaman? 56 derece kalıyor bir dış açısına. Burası 132 derece ise burası 48 derece kalıyor. Bundan sonrakiler arkadaşlar hep 116 dereceymiş. 116 derece. Buraya ne kaldı? 64 derece. Artık bundan sonra hep 64 derece. 64 derece olarak kalıyor. Diyorum ki ben dış açılar toplamı neydi? Hemen şuraya yazalım. Dış açılar toplamı 360 dereceydi gençler. O zaman 56 artı 48 artı 64 artı 64 lap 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 hepsi artık bundan sonra 64 ya, eşittir 360 olacak. Burada kaç tane 64 olmuş oldu? Bakın iki tanesini kullandım. En kenarlıydı. N eksi 2 tane 64.
O zaman artık yazıyorum. Diyorum ki 50, 90, 104 artı n eksi 2 çarpı 64 eşittir 360 olacak gençler. Buradan 64 çarpı n eksi 2 eşittir 256. Her tarafı 64'e böldüğümüz zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Bununla bu sadeleşir. 64'e 64'e bölün 1. 1'i 256'ya 64'e bölün 4. Yani n eksi 2 eşittir 4 ise gençler bakın tane tane yazıyorum ki anlaşılır olsun diye n eşittir 6. Demek ki 6 kenarlıdır. Olduğuna göre bu çokgenin köşegen sayısı kaçtır diyor arkadaşlar. Yine çizelim. Bakın kaç kenarlı olduğunu bilmediğim için çiziyorum şöyle çokgenimizi. Bu şekilde bir çokgen. Dış açılarını zaten vermiş. İşimiz daha kolay arkadaşlar. Çünkü burası 25 derece verilmiş. Burası 30 derece. Burası 40 derece verilmiş. Bundan sonrakiler artık 53'er dereceymiş farkındaysanız. 53 derece, 53 derece, nokta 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 gitmiş. Neydi dış açılar toplamının formülü? Dış açılar toplamı. Unutmayın bütün çokgenlerde budur arkadaşlar. 360 derecedir. Üçgen de olsa önemli değil, dörtgen de olsa, beşgen de olsa hep 360 derecedir. O zaman yazıyorum, diyorum ki 25 artı 30 artı 40 artı, bakın 3 tane kenarı kullanmış olduğunuz 3 açı kullanarak, gerisi n eksi 3 tane en kenarlı diye düşündüm. Çarpı 53. Neyi verecek bize? Hocam 360'ı verecek dediğinizi duyar gibiyim. Yani 40, 70, 95 artı n eksi 3 çarpı 53 derece eşittir 360 olarak bulduk arkadaşlar. Buradan n eksi 3 çarpı 53 eşittir gençler. Ne olacak? 95 çıkarttığınız zaman 5, 15'ten 9 çıktı 6, 265 derece. Bakın şu anda çözüyorum sizlerle beraber spontane. 53 53'e bölün 1 arkadaşlar. Bunu 53'e bölün 5 kere var. Demek ki n-3 eşittir 5 olarak bulunur. N eşittir buradan 8'dir. Bunu cebime koydum. Bize ne soruyor arkadaşlar? Köşegen sayısını soruyor. Köşegen sayısı. Neydi formülümüz? Hocam n çarpı n eksi 3 bölü 2'dir dediğinizde duyar gibiyim. Yani 8 çarpı 5 bölü 2'den arkadaşlar 40, 20 olarak bulurum. Bir ongenin iç açılarının ölçüleri ardışık tek tam sayılar olduğuna göre en büyük dış açısı kaç derecedir diyor arkadaşlar. Ongen olduğu için hatırlayın. Önce ongenin iç açılar toplamını bulalım. Ongenin iç açılar toplamı.
N eksi 2 çarpı 180 formülü olduğu için n yerine 10'u yazalım. 10 eksi 2 çarpı 180'den. Buradan gençler ne çıktı? 8 çarpı 180 eşittir 1440 dereceymiş. Demek ki ongenin iç açılar toplamı 1440. Bakın diyor ki bana her biri ardışık tek tam sayıymış. O yüzden bakın ortadaki açıya alfa diyelim. Bundan sonraki alfa artı 2 alfa eksi 2 olsun. Bakın işlemimiz kolaylaşacak çünkü alfa artı 4 alfa eksi 4 alfa artı 6 alfa eksi 6 alfa artı 8 alfa eksi 8 bir tane de alfa artı 10 yazalım. Bakın oldu mu bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane açı yazmış oldunuz. Hem de ardışık tek tam sayı olacak şekilde. Bunların toplamı bize neyi vermek zorunda? 1440 dereceyi gençler. Bakın yazıyorum. Diyorum ki 10 alfa artı eksi 8 ile artı 8, eksi 6 ile artı 6. Yani bunlar hepsi birbirini götürecek. Zaten ona göre hazırladım. Ne kaldı bir tek sayı olarak? 10 kaldı. Eşittir 1440'tan gençler. Buradan 10 alfa eşittir 1430, alfa eşittir 143 derece olur. Demek ki ortadaki açı 143 derece. En büyük dış açıyı sorulduğu için gençler, bakın en büyük dış açı sorulduğu için o zaman ben en küçük, şuraya not olarak yazayım. En büyük dış açı için neyi bulmak zorundasınız arkadaşlar? En küçük iç açı. İç açıyı bulalım. Bakın güzel güzel yazıyorum arkadaşlar, kalıcı olması açısından. O zaman 143. En küçüğü kaç derece bulalım? En küçük iç açı 143 eksi 8'den 135 derece oluyor. 135 derece olduğuna göre hemen siyah kalemi al. O zaman en büyük dış açı 180 eksi 135 ise 45 derece olarak bulunur arkadaşlar. Buna göre A kaçtır? Yandaki çokgende bazı iç ve dış açılar verilmiştir diyor arkadaşlar. Bakın önce verilen açılara göre iç açıları bulalım. Bakın 42'yi 180'e tamamlarsanız 138 derece buraya gelecek. 48'i 180'e tamamlarsanız 132 derece buraya gelecek. 60'ı 180'e tamamlarsanız da 120 derecede buraya gelecek arkadaşlar. Artık kalınlaştırabilirim. Peki yedigenin, niye yedigen? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane kenarı var. Yedigenin iç açılar toplamı Neydi formülümüz arkadaşlar? Renkli kalemle al Nevzat. N-2 çarpı 180 formülle bulunurdu. Yani 7 eksi 2 çarpı 180. Buradan 5 çarpı 180'den gençler 900 dereceye ulaşırsınız. Demek ki yedigenin iç açılar toplamı 900 derece imiş. Peki ne yapacağız o zaman? Bakalım kaç tane A var? 1, 2, 3, 4 tane A var bir kere orada. 4A artı 120 artı 132 artı 138 artı 60, 80, 90 eşitmiş 900 dereceye. 4A artı. Bakın beraber topluyorum sizle beraber. 100, 200, 252, 260, 290, 390, 480 eşittir 900. Buradan 4A eşittir 420 derece yapacak. Bana A'yı soruyor. Buradan A eşittir 1, 105 derece olarak bulursunuz arkadaşlar. Buna göre bu çokgenin köşegen sayısı kaçtır? Gençler, çokgen ne olursa olsun tüm çokgenlerde dış açılar toplamı kaç dereceydi arkadaşlar? Şöyle afilli bir dış açılar toplamı. Dış açılar toplamı gençler 360 derecedir. Çokgeniniz ne olursa olsun. İster üçgen olsun, ister dörtgen, ister beşgen. Hiç önemli değil. O zaman topluyorum, diyorum ki arkadaş 84 var. Artı 36 var. Artı 60 var. Artı 3 tanesini kullandığım için en kenarlı diyelim. N-3 çarpı 30 var. Çünkü diğerlerinin hepsi 30 dereceymiş. Bu eşitmiş 360'a. Yani 84, 90, 120, 180 artı n-3 çarpı 30 eşittir gençler 360'a. İse diyelim şurada. N-3 çarpı 30 eşittir 180. Gençler burada sadeleşenler olacak. 30 ile 186 olacak. 6 3 daha 9. N eşittir 9 kenarlı. Ama bize ne soruyor? Dikkat edecek olursanız köşegen sayısı. Şuraya bir afilli köşegen sayısı yazalım arkadaşlar. Köşegen sayısı. Neydi formülümüz? Hep bir ağızdan hocam n çarpı n-3 bölü 2'dir dediğinizi duyar gibiyim. Yani n'imizi zaten bulmuştuk. 9 çarpı 6 bölü 2'den 54, 27 olarak bulursunuz. Olduğuna göre alfa kaç derecedir diyor arkadaşlar. Bakın burada önce verilenleri yerine yazalım. F 84 dereceymiş. Şu açımız 84 derece. D 120 derece diyor. D açımız 120 derece. C açısı 136 derece. 136 derece. B açısı 128 derece. Bunları vermişler. Peki bakın neler lazım bana şimdi. Bir kere bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, altıgen olduğu için arkadaşlar altıgenin İç açılar toplamı neydi? N-2 çarpı 180 formülümüz idi. Yani 6 eksi 2 çarpı 180'den 4 çarpı 180'de 720 derece çıkacak. O zaman bunların toplamı 720 derece olmak zorunda. Şuraya hemen x diyorum ya da x diyorum. Buraya y, buraya da y diyorum. 2x artı 2y artı 84 artı 120 artı 136 artı 128'den hemen bulalım. Burası ne olmak zorundaydı? 720 derece olmak zorundaydı. 2x artı 2y eşittir. Bakın topluyorum. 136, 140, 220, 240, 340, 440, 468. 720 eksi 468 olacak. Buradan iki parantezinde x artı y eşittir gençler. 2. Şu anda sizle beraber çıkartıyorum. 11'den 6 çıktı 5. 6'dan 4 çıktı 2, 252. Yani x artı y açımız gençler 1, 126 derece. Bu cepte dursun. Şimdi içeridekine gidelim şimdi. İçeridekine gidelim. Arkadaşlar orada da şu şekilde bir ifade var. İnceltiyorum kalemiyle. Şuraya A diyorum. Burada A olacak. Buraya B diyorum. Burada B olacak. Bu defa içeridekinden gidiyorum. Diyorum ki hangisi E, F, A, G, H çokgeninde. Kaçgenmiş o? 1, 2, 3, 4, 5gen. N-2 çarpı 180 eşittir. 5 eksi 2 çarpı 180'den 3 çarpı 180 540 derece işleyeceğiz. Toplayalım onları. Yani x artı y artı 2a artı 2b artı bir tane de 84 derece var. Bu eşitmiş 540'a. Bu kadar. X artı y 126 bulmuştunuz zaten. Artı 2 parantezini alalım. A artı B artı 84 eşittir 540 olacak gençler. 126, 130, 210 artı 2 çarpı A artı B eşittir 540 ise buradan mavi kalem al Nevzat. 210 çıkartın. 330 o diyor. O da 165. Yani A artı B eşittir 165 derece olarak yakaladık. Bunu şöyle çerçeveleyelim. Peki. Bakın orada PHG üçgeni var. PHG üçgeninden şöyle üçgen işaretine koyalım. Böyle havamız olsun. İç açılar toplamı kaç dereceydi? 180'di. Yani A artı B artı alfa eşittir 180 ise E artı B 165 buldunuz zaten. Artı alfa eşittir 180'den ise gençler alfa eşittir 15 derece olarak yakalarsınız.